Evet, böyle sırayla. Evet. Ben zeytinleri atıyorum. Zeytinleri hazır zeytin alabilirsiniz de ben evden kendim hemen kestim. Şöyle eşit bir şekilde dağıtalım. Evet, biberlerimizde iki tane biberimiz vardı. Onu koyduk. Evet. Yeşil biberlerimizi de şöyle. Her yere eşit olsun Başakçığım. İki tane biberimiz varmış. Heh. Şimdi sucuklarımızı da dizdik Başak. Yine tekrar hafiften böyle üzerine kaşar serpiştirelim.
Tabii.
Aha. Evet. Hop. Artık rendeledik bunu. Koyacağız mecburen hepsini. Koy Başak. Güzel eşit bir şekilde dağıt. Kenarlara da gitsin. Şimdi çok kısık ateşte on beş ila yirmi dakika arasında pişireceğiz. Ağzını kapatacağız. Dök hepsini.
Şimdi pizzamız oldu, kısık ateşe alın. Alacağız biz bunu. Ağzını kapatalım.
Şurada kısık ateşimiz. Küçük ateşe koyacağız. on beş yirmi dakika kontrollü olarak pişirelim.
Aynen böyle.
Hop.
Bu şekilde.
Evet Başak, şimdi gösterelim takipçilerimize. yirmi dakikada e, kahve ocağı var. Kahve pişiriyoruz ya. Bu hale geldi bakın. yirmi dakika oldu. Şöyle kenarlarını bakın.
Çok güzel oldu vallahi.
Koku da mis gibi değil mi Başak? Şöyle kenarlarını toparlayalım. Kahve ocağında olduğu için biraz daha zaman alacak. yirmi. Biraz daha demek ki yüksek ısıda yapabilirsiniz. Ben yanmasın istedim ama böyle de güzel, iyi gidiyor. Kahve fincan ocağında yirmi dakika oldu. Şu anki hali bunu, onu göstermek istedim size. Evet, pizzamız pişti arkadaşlar. Şöyle altını göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi indirelim. Sunum yapalım. Görüyorsunuz. Evet Başakçığım, bastırarak eşit şekilde kesmeye çalış. Evet. Bir de bu taraftan şöyle tam karşısından. Hmm, çok güzel görünüyor değil mi Başak?
Çok güzel.
Şimdi abin de gelsin inşallah. Ona da